Selamlar arkadaşlar, ben Ömür. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kısa bir video çekeceğim, yaklaşık 40 saniyelik falan. 40 saniye olmaz bilmiyorum da. Bugün arkadaşlar sizlere Astra'da nasıl info alabileceğinizi göstereceğim. Yani mesela karşınızda Astra var. Çok rahat bir şekilde hangi site'a girebileceklerini belli ediyorlar. Biliyorsunuz Astra'nın skill'lerini eğer Valorant aktif bir şekilde oynuyorsanız oyuna geldiği gibi ilk gün incelemişsinizdir diye düşünüyorum. X'e basınca arkadaşlar şu 5 tane o kürelerini atmaya başlıyor. Mesela arkadaşlar burası A side olsun. Eğer biz takımcak A side'e gireceksek bir buraya bırakırız, bir buraya bırakırız, bir de buraya bırakırız. Bu şekilde Astra'dan nasıl info alabilirsiniz? Mesela sen A'yı tutuyorsundur. El başlangıcında, yani el başlamadan önce bunları atabiliyorsunuz ve el başlamadan önce rakipleriniz bunları attığınızda görebiliyorlar ve nereye gireceğinizi çok rahat anlayabiliyorlar. Mesela ben A site'da oturuyor duruyorum şu, böyle bu şekilde. Daha oyun başlamamış, böyle duruyorum, bekliyorum. Bir bakıyorum Astra buraya şey attı. Ha, o zaman diyorum ki buraya girecekler. Evet, bu video bu kadarlıktı. Biliyorum çok kısa bir video ama yani gayet yararlı bir videoydu bence. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.